Tam doksan bir kız öğrenci kamp yapmak için Diyarbakır'dan Bursa'ya gidiyordu. Otobüsteki öğrenciler hava almak istedi. Emniyet şeridine park eden ve öğrencileri araçtan indiren şoförler yola hiçbir uyarı işareti bırakmadı. Bir ticari araç öğrencilerin arasına daldı. on üç yaşındaki iki çocuk hayatını kaybetti. on dörtte yaralı var.
Akıl almaz ihmal faciaya neden oldu. İki öğrenci hayatını kaybetti. Öğrencileri emniyet şeridinde indiren otobüs şoförleri herhangi bir uyarı levhası bırakmadı. O şeride giren bir sürücü öğrencilerin arasına daldı. Kamp için Bursa'ya giden çocuklardan ikisini öldürdü.
Sakin, sakin, sakin.
Diyanet İşleri Başkanlığı Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinden başarılı öğrencileri kampa götürüyordu. on üç yaşındaki kız öğrenciler önce uçakla İstanbul'a geldi. doksan bir öğrenci ve üç öğretmen iki otobüse bindi ve Bursa'ya doğru yola çıktı. O öğrencilerden bazıları yolda rahatsızlandı. Şoförlerden aracı durdurmaları istendi. İki şoför de araçları emniyet şeridine aldı. Öğrenciler hava almak için aşağı indi.
Bunu alın, siz sedyenizi bize bırakın.
Ancak otobüslerin arkasına diğer sürücüleri uyarmak için bir reflektör konulmadı. Bu ihmal zincirin ilk halkası oldu. Ticari aracın şoförü Sedrettin Eroy da emniyet şeridinde gidiyordu. Aracıyla öğrencilere çarptı. on üç yaşındaki Edanur Yıldız ve Semanur Tekin Hatun hayatını kaybetti. on üç öğrenci ve Sedrettin Eroy da yaralandı. Yaralı öğrenciler ve şoför ambulansla hastaneye kaldırıldı. Ölen çocuklarsa otopsi işlemlerinin ardından ailelerine teslim edildi. Faciaya davetiye çıkartan otobüs şoförleri de gözaltına alındı.